Evet, güne başladık. Ha, geliyor. Geliyor evin kralı. Buyur kral. Buyur kral. Kraliçemiz nerede? Ha, tabii yani. Prenses prenses, biriniz kral biriniz kraliçesiniz artık. Tabii canım. Ha, burada kral. Gel bakayım. Buyurun efendim. Kral olarak bir yürüyüş yapın. Evet, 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 evet. Gördünüz değil mi? Mırkhanenin kralı bu. Ha. Kraliçesi de bu. Efendim? Evet, gördünüz değil mi? Tabii. Biz neyiz? Köle. Nerede bizde kral kraliçe? O ünvana yetişebilmek için bizde kırk fırın e, şey yemek lazım. Yaş mama. <laughs> Evet. kırk fırın. Fırında pişecek. Evet. Heh. Buyur efendim. Aferin, sen uyandırdın bizi bugün. Fırıldak uyandırdı bizi bugün. Evet, hiç kalkasım gelmedi. Evet. Uyandırdığı zaman, e, uyandırmadığı zaman da kalkasım geldi. Acaba diyorum ne oldu bu çocuklara, niye uyandırmadılar beni? Ha, bir problem mi var diyorum. Evet. Evet. Sağ olsunlar bu sabah e, Fırıldak'ın e, şefliğiyle beraber kalktık. Makbuş. Hısçem Makbuş biraz önce şey, Fırıldak şey yaptı. Yaş mamasını yiyemedi bu sabah. Öyle duruyor. Yiyecek birazdan, değil mi anneciğim? He? Ama minnoş sokağa çıkamıyoruz tabii ki. Minnoş sokak. Ya derece yükseliyor ama nedense dışarısı soğuk. Nasıl oldu ben anlamadım yani. Bu kadar nasıl soğudu hava? Evet, derece yükseliyor. on yedi, on yediyi on sekizi gördü. Geçen gün on yedi on sekizde minnoş sokak kapıları açıktı ama açamıyorum şu anda. Soğuk yani. Evet. Buz gibi dışarısı var. Evet, gerçekten Fırıldak, sana ben bir şey söyleyeyim. Mart kapıdan baktırdı. Kazma küreği yaktırdı. Klimaları yaktırdı yani bizi. İyi mi? Modern e, çağın e, yakacağı <laughs> olarak, ısıtma e, aracı olarak klimalar bizi ısıttı. Klimaları yaktık. Elimiz böyle yandı yani. Cebimiz yandı. Tabii. Elimiz, cebimiz, beynimiz yandı. Ne yapalım artık yani? Donacak değiliz ya, değil mi anneciğim? Değil mi? Sen Makbule'ye mi bakıyorsun? Kız Makbule.
Ne yapıyorsun sen? He? Fırıldağın aklı sende kaldı. Sen mama yedin. He? Mamayı yedin. Kuru, kuru da yedin. Yaşını da yedin. Kurusunu da yedin. Yine şimdi oraya niye gidiyorsun sen? He? He? Biraz önce şey geldi. E, kargo geldi. Babaya kar-, kargo geldi. Bunlar e, Makbule mama yiyordu. Mamayı falan bıraktı. Şöyle kapı, e, böyle kapının ucundan kargocuyu izledi. Bir baktı yani kargocuyu. Kız, tuvalete mi girdin? Ha? Tamam, sen özel işlerinle ilgilen. Biz şeye gidelim. Fırıldak. O onun özel işleri varmış. Fırıldak da geliyor. Evet. E, sen de bir şaka, şaka mı yapacağım e, şeye Makbule'ye? Ah geldi bak. Bak dedi. Bak dedi. Ne bakı kız, sen e, ördek misin? Makbule. Kız. Sen ördek misin? Bak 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 bak. Bak etti. Hmm, seni hiç takip ediyoruz, iyi mi? Ya ne yapacağım? Ne yapacağım? Bak oralarda. Ha, ne yapacaksın orada? Ta oraya gitti, görüyor musun? Ta oraya gitti. Heh. Yeter artık yani. Yeter. Yeter. Heh. Güzel suratını göster bana bakayım. Oy. Oy, gördünüz mü o güzel suratı? Maşallah maşallah. Niye fırıldağa geçerken vak ettin? Ha? Sen ördek misin? Ha? Sen ördek misin? Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi caddeyi seyrediyorsun. Duydum ama ben. Vak vak ettin. Vak dedin. Aynen böyle yaptı inanın. Hı hı. Öyle bir bağırtı mı var kedide ya? Siz de televizyonda ne duyduysanız onu yapıyorsunuz ne? Hiç iyi huylar edinmiyorsunuz. Kedi kedi gibi bağırmalı. Tabii. Bakışa bak. Ya bu şekilde seni çekemiyorum ben. Yüzünü göstermiyorsun bana. Fırıldak, sana dönüyorum. Duydun mu sen Makbule'nin vak ettiğini? Ha anneciğim? Vak dedi ya. Zamane kedileri. Televizyonda ne duyarsanız onu konuşuyorsunuz artık he. Değil mi? Ha sen? Sen de böyle bir bebek gibi bağırdın geçen gün. Dün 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 dün. Bebek gibi bağırdın. Ha? O nasıldı o? Wow, böyle dudaklarını böyle şey yaparak. Büzüştürerek büzüştürerek bağırdın. O ne bağırmasıydı? Ona bir anlam veremiyorum yani. Ha, dün bağırdın o.
Bu, e, şey fırıldak ilgi çekmek için her şeyi yapıyor. Ben mesela şey yapıyorum, e, tam akşamüstü dinleneceğim, e, keyifhaneye geliyorum, ayaklarımı şöyle bir uzatıyorum, dinleneceğim. Ta gidiyor mamikhane odasında, oradan, e, duruyor ve orada bağırmaya başlıyor. Oğlum, canım, balım gel diyorum, koş koş diyorum, annem diyorum, bu bir koşa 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 geliyor. Ondan sonra bütün ilgiyi topluyor üzerine. İlgiyi çok seviyor. Evet. İlgiyi kim sevmez gerçi de yani. Fırıldak da biraz fazlasıyla seviyor yani. Beni göremediği zaman ortada bağırıyor. Bas bas bağırıyor. Makbule'de yok o. Hı hı. Makbule'de yok. Makbule de şey yapıyor gerçi, sabahları mesela mutfağa girmek istiyor falan ama e, Fırıldak öyle değil. Fırıldak bayağı bir bağırıyor yani. Ha? Bu huyları ne yapacağız? Ne yapacağız artık? Biriniz kralı, kral, biriniz kraliçe. Bundan sonra huy düzelir mi? Düzelmez. Ha? Annem düzelmesin. Ben sizin her şeyinizle başımın üzerinde taşırım ben sizi. Ha bak yine altmış iki oldu, düzeltti ama. Dedi ki altmış ikinin şeyini, ikisinin e, e, uzantısını geri çekti. Evet. Evet. Evet, şu anda altmış iki değiliz. Neyiz? altmış olabiliriz. <laughs> altmışız bence şu anda. He? Bakın. Attık. altmışız, altmış. Tabii. Hı hı. Minnoş sokağa çıkamadık. Kaç günden beri çıkamıyoruz. Çocuğumu, çocuklarımı minnoş sokağa çıkaramam bu soğukta. Bir hava düzelsin. Ondan sonra az kaldı anneciğim. Mart biraz e, çetin geçti. E, yapacak bir şey yok değil mi? Hı? Yapacak bir şey yok. E, İnşallah e, düzelecek. E, havalar ısınacak. E, bu soğuk günlerin bir de sıcağı var. Ondan sonra kavrulacağız, e, şeyde, yaz mevsiminde. E, sıcak istediğimizde bin pişman olacağız. E, keşke havalar ısınmasaydı diyeceğimiz günler olacak. Yaşarsak, sağ kalırsak inşallah sağlıkla. E, hepimiz e, mırktaşlarımızla beraber bizler ondan sonra sağ kalırsak göreceğiz bakalım kavruk sıcakları. Değil mi? Olacak mecburen anneciğim. Olacak. Ha? Sivri kulak.
Evet, evet. Bakayım Makbule ne yapıyor? Aha da Makbule. Öyle bir baktı. Evet, baktı, kalbimi yaktı. Evet. Bir şey demek ister misin annem? Bir miyu de bakalım. Ha? Miyu miyu. Ha, ne miyu dedi ya. Anne dedi ya. Sen de dedi. Aman dedi. Ne dedi? Hadi deme. Mutlu cumartesiler herkese.